Etrafından birisi gidiyor, fark ediyorsun falan. Yani gitme, yani Cenab-ı Hakk'ın hususiyeti şu, fark etmeden, yani, yani öyle mükemmel veriyor ki fark etmiyoruz. Yani başa kalkmıyor. Dolayısıyla şimdi herkesin Allah'ın esması hakkındaki delilinin bizzat kendisi olması gerekiyor. Yani ben delilim, şey, özür dilerim, ben şahidim ki Allah'ın esması güzeldir. Yani Allah'tan kötülük gelmez. Tamam, Allah'tan iyilik gelmez. Ama zerdüştlük de yapamayız. Yani şunlar Allah'tan, mesela şu iyi işler Allah'tan, kötü işler şuradan diyemeyiz. Bu zerdüştlük olur, düalizm olur. E ne yapacağız? Ne var ne yok hepsi Allah'tan. Vallahi bunların bazısı bize ağır geliyor, bazısı güç geliyor, çetin geliyor ama nihayetinde iyidir yani. Hani yani Allah bize zulmetmemiştir gibi daha böyle daha metafiziksel, daha üst bir yorum geliştirmemiz gerekiyor. Bunun üzerine durmamın sebebi şu. Şimdi Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayı e, <clears throat> şimdi böyle anlatılır yani. E, işte Kur'an-ı Kerim ayıdır denilir. Mesela hatırladığım cümleleri söylüyorum mesela. İşte Ramazan mesela Kur'an-ı Kerim ayıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim Ramazan'da inmiştir. Mesela Ramazan ümmetin ayıdır. Bütün Müslümanların, müminlerin ayıdır. Yani hepimizin yani, tamam mı? Yani hepimiz için bir genel kurtuluş ayıdır. Yani bütün yani iki milyar Müslümanı. E, e, dolayısıyla o iki milyar insan duası dolayısıyla bütün insanların yani nasın yani ennas olan yani bütün Ademoğlunun ayıdır yani Ramazan ayı böyle. Bir de bir şey daha var. Mesela Ramazan aynı zamanda Allah'ın isimlerinden birisidir. Tamam, Allah'ın isimlerinden birisidir. Yani bu işte İbn Arabi aktarıyor. Bazı esma böyle şeyde geçmez. O İbn Arabi bir şeyden aktarıyor. Allah'ın isimlerinden birisidir. Şimdi o zaman şimdi Ramazan ayında bir şey yapmak lazım. Yani, yani bir, bir konu olması lazım. Galiba yapılması gereken en doğru şeylerin bir tanesi bu Cenab-ı Hakk'a dair tefekkürü çoğaltmak. Cenab-ı Hakk'a dair tefekkür imkansızdır. Esması üzerindeki tefekkürü çoğaltmak. Yani hayatı düşünmek lazım. Mesela hayatta iyi ve kötü dediğimiz şeyleri gerçekten düşünmek lazım. Yani, yani bir şey iyi diyoruz, bir şey kötü diyoruz. Bunu hakikaten düşünmek lazım. Mesela başka insanlarla ilişkimizi düşünmek lazım. Yani mesela o kadar mesela mecburiyetlerimiz var ki, o kadar böyle vazgeçilmezlerimiz var ki gerçekten bunların hiçbirisi mecburiyet değil. Yani bunu mesela hani İsmet Özel yazmıştır yani bu endüstri e, toplumunla ilişkilerimiz ya da işte sanayiyle yani vesaire ilişkilerimiz. Mesela diyelim ki şimdi işte on sene önce cep telefonları ne zaman çıktı unuttum ama yani diyelim on beş sene önce, yirmi sene önce cep telefonu diye bir şey yoktu. Şimdi bugünkü bak biz şimdi yani, yani benim jenerasyonum dahi telefonsuzluğu, elektriksizliği, e, ondan sonra hani biz işte mesela buzdolabısızlığı vesaire falan filan biliyor iken şimdi geriye doğru tek tek hepsi ne şok oluyoruz değil mi? Yani mesela Allah Allah buzdolabı olmadan nasıl olur? Mesela çamaşır makinesi <coughs> olmadan nasıl olur falan ne şaşırıyoruz yani. Mesela cep telefonu olmadan nasıl olur değil mi? Yani insan şaşırıyor yani Allah Allah. İnsan, ya uzayda yaşamadılar yani. Hiç yani böyle, böyle bir şey de olmadı yani. İnsanlar patır patır ölmedi. İnsanlar ne bileyim yani hayat yürüdü yani bir şey olmadı yani. Anladın mı? Mesela interneti bak bir gün kapatsan yani Türkiye'de yani herhalde epey bir ilaç kullanılır yani. Yani bir gün kapatsan tamam mı? Televizyon şimdi şeyde Yani bu şimdi bu, bu konular üzerine hakikaten çok düşünmek gerekiyor bu Ramazan ayında. Şimdi biz bu Klasik Düşünce Okulu'nda çekimler yapıyoruz. İşte videodan vesaireden yayınlanıyor. Siz de seyrediyorsunuzdur. Tabii videoların kalitesi kötüymüş. Umurumdaydı sanki. Yani hani <laughs> yani izleme o zaman yani hani yani o derste şeyiz yani böyle yani herkes izlemesin zaten. Hiç gerek yok yani. Mesela Fütuhat Mekke'desin bir kez otuz bin kişi seyretmiş. Hiç gerek yok ya. Yani ne yani otuz bin kişi insanın işi gücü yok mu yani falan dedik yani canlı yayında söyledim ben ona. Şimdi insanlar sonradan ben fark ettim. Tabii bu H D, M H D falan hikayelerine alışmışlar. Görüntü biraz kötü olduğunda çıldırıyor. Çıldırsın ya. Çıldırsın ya. Ya böyle, hayatta var mı böyle bir şey ya? Ya H D diye bir şey var mı ya? Böyle saçma sapan şey olur mu? Yani bütün yani sokak evin içinde yani böyle bir şey olabilir mi? Buna karşı hiçbir direnç geliştirmiyoruz. Eskiden şimdi insanlar yani böyle hani dindarlık falan falan gibi böyle eleştiriyorlardı. Bugün şimdi modern dünyada zihnimizi korumak için aslında bu eleştirileri geliştirmemiz lazım. Yani mesela şimdi Batı'da bu başladı yani. Hani yani beş sene sonra on sene sonra çok daha ileri bir noktaya gelecek. Mesela telefona karşı özgürleşme. Tamam böyle bir şey başladı yani. İnternete karşı mesela ne bileyim işte yani sosyal yani medya işte işte Twitter şimdi burada yani Twitter kapatsa o kıyamet kopuyor falan işte ve vesaire gibi. Yani ben yapamam diyor. Ya niye yapamazsın ya? Niye yapamazsın ya? Bunların hiçbir mecburi değil. Şimdi hayat bize kendini cebren dayatıyor. Çünkü hayat kendisi karşısında çaresiz kalmamızı istiyor. Hayat dediğimiz şey nedir? Bakın. Bunu çok iyi anlayalım. Hayat diye bir özne yok. Hayat benim karşımdaki sensin. Tamam mı? Hayat dediğim şey budur. Yani benim karşımda sensin. Yani zalim olan sensin yani. Senin arzularındır, senin isteklerin. Sen bana bir mal mesela şu malı satmak istiyorsun, tamam mı? Örgütleniyorsun. Bunu bana öyle bir anlatıyorsun ki ben de zannediyorum bu olmasa ben bir şey yapamam diyorum. Şimdi bu kez ben de sana başka bir şey. Mesela diyorum bak ben de şu kitabı almazsan diyorum olmaz. Bak akşam baş uyuyamazsın diyorum. Şimdi bu nedenle yani yani burada şimdi yani doğru şey şudur. Herkes elindeki araç gerecin vazgeçilmez olduğuna inanmaktan cümle biraz şey oldu bir dakika cümle bir daha kullanayım. Herkes elindeki aracın vazgeçilmez olmadığına inanması lazım. Yani karşılıklı aramızda yani diyelim ki siz bir mal satıyorsunuz, tamam mı? Birisine bir şey söylüyorsunuz. İlk cümleniz şu. Olmasa ölmezsin. Tamam. Efendim? Ölür. <laughs> ne, ne satıyorsun sen?
Ben sağlık işi yapıyorum.
<laughs> Şimdi yani sağ, bak şimdi güzel. Şimdi sağlık işi yapıyor ama e, şimdi o zaman sen şimdi öyle dersen e, ben de hocayım.
Ben tahlil yapıyorum.
Efendim ölebilir tamam.
Nasıl ölebilir?
Efendim ölürse de ölür yani. İnsan neticede ölecek yani. Yani ölecek kişiyi siz geriye getiremiyorsunuz yani. Ama şimdi ben de bak şimdi sen o cümleyi kurarsan ben de diyeceğim ki e ben de diyorum şeyim diyorum yani ben de hocayım diyorum yani bir de ahiret işi var bunun. İkimiz şimdi ne olduk? İkimiz vazgeçilmez olduk. Yani en azından hayatta yani senin hayatın en azından iki tane kişi zorunlu, tamam mı? E şimdi öyle olunca şimdi avukat gelecek, öteki gelecek, belki ya bir anda kırk herkes zorunluymuş. O zaman oradan devam edelim. Hayır, doktor da olsa zorunlu değil.
Ben doktor, yani hoca da olsa yani Nesimi'nin bir şeyi var. Diyor ki bak, e, har içinde biten güle gonca minnet, biten gonca güle minnet eylemem. Arabi Farisi bilmem güle minnet şey dile minnet eylemem diyor, tamam mı? Ya adam şimdi tabii hakikaten. Arabi Farisi bilmem. Şimdi dil dedi biz. Yani yani hoca kesimine, yani ben hoca kesimini dinlemem diyor. Umur, çünkü Arabi Farisi dedi bizim işimiz yani. Yani din anlatacağız falan. Ondan sonra e, <clears throat> e, nasıl da Arap, Arap Farisi bilmem dile minnet dinlemem. Bilmem ne işte sırat-ı müstakim üzere gözetirim rahimi, şeytanın talim ettiği yola minnet. Şeytanın talim ettiği de şey yani ulemanınki yani. Yani kızıyor yani. Çok ağır laf yakışmıyor yani. Şeytan değil başka bir şey dese daha doğru olur. Neyse şimdi o, o minnet eylemiyor, tamam mı? Normalde şimdi yeryüzünde bugün biz Müslümanların böyle bir minnetsizliği savunmamız lazım. İdeolojik olarak savunmamız lazım. Ama yani hakikaten mesela çalınmış bir özgürlüğümüz var. Yani esaretteyiz yani. Bunu şimdi Hindistan'dan böyle bir şey vardır. Kali Yuga mı diyor, unuttum şeyi. Bir tane efsaneleri var. Ahir zamanda diyor geldiğinde diyor e, bu Alfred Hitchcock'un bir Kuşların İsyanı filmi vardı. Bilmiyorum seyrettiniz mi? Şimdi o şeyde derler ki böyle kullandığımız araç gereçleri isyan edecek. Yani çatallar, bıçaklar, tava falan. Yani çatal bıçak yok o zaman da yani hani yani yediğimiz araç gereçleri isyan edip bunlar bize saldıracak ve bizi köleleştirecekler, tamam mı? Böyle derler yani. Yani aynı, yani mantık aynı yani. Bu din de bizim yani İslamiyet'te bu çok anlatılmış. Yani eşyaya kulluk, eşyaya kulluk filan. Şimdi derken ne dediklerini anlamamıştık. Şimdi anladık ama. Yani şimdi anladık. Bu nedenle şimdi hakikaten bir özgürlük mücadelesine ihtiyacımız var. Yani insanın bir özgürlük mücadelesine ihtiyacı var. Yani insan olabilmek için, gerçek bir insan olabilmek bir özgürlük mücadelesine ihtiyaç var. Mesela ben bundan dolayı şahsen mesela ibadeti bir özgürlük meselesi olarak düşünüyorum. Özgürleşmemiz. Çünkü normal şartlara bakınız. İba- biz şimdi ibadetler üzerine derin bir aklımız yok. Derin bir aklımız olmadığı için, derin bir bilgimiz olmadığı için insanlara bunu izah edemiyoruz. Mesela çoluk çocuğa ibadeti anlatacağız. Orucu anlatacaksın. Oruç tut, işte sağlığın yerine gelsin. E şimdi siz şimdi doktor çıkıp dese ki ya kardeşim hani su arada su içse bu iş olur, sağlığa faydalı olur ama su olmadığı için böbreklere zarar verirse ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Anladın mı? Yani dese yani birisi çıkıp desek ya kardeşim tamam yemek kısmı tamam doğru. Ama su kısmı iyi değil dese ikna eder bizi. Ne yapacağız? Onun için şimdi oradan gidemezsin. Yani böyle kardan zarardan gidemezsin. Tamam. Şimdi ibadetler konusunda bir fikrimiz olması lazım. Mesela normal şartlarda bakınız ibadetler e, insanın böyle hani e, şimdi bir, bir, bir cümle söyleyeceğim. Bunu istirham ediyorum, dikkatli e, dinleyelim. E, Yani yanlış anlaşılsa da önemli değil yani hani yani olmazsa olmaz değil yani. Şöyle, biz ibadetlerde bir şey yapmayız. Bir fiili terk ederiz. İbadetlerin ne olduğunu anlayabilmek için ibadetlerin temel fiillerine dönmemiz lazım. Temel şeyine, tamam mı? Orayı anlayamayınca ibadete başka unsurlar katıp ibadetin e, o unsurlarla düşünmeye başlıyoruz. Mesela şimdi, şimdi oruç nedir? Şimdi bak konuşacağız, biz bunları hep anlatacağız şimdi şeylerde. Oruç nedir? Bak oruç çok basit bir şeydir. Yemek yememek demektir. Bak aç kalmak değil. Aç kalmak çünkü o zaman yemeği esas alıyorsun. Yani ömrümüz <laughs> yemekle geçiyor. Şimdi aç kalıyoruz, tamam mı? Normalde biz aç kalırız. Acıkınca yemek yeriz. Daha pardon. Normalde yemek yemeyiz. Yani yirmi dört saat içerisinde yemek yemeyiz. İki kere yemek yeriz. Şimdi hayatı böyle yemekten tarif edince aç kalmak çok böyle ekstra bir şey haline geliyor. Yani zihnimiz bize bir oyun oynuyor. Şimdi doğrusu şu. Biz yemek yemiyoruz. Aç kalmıyoruz. Anladın mı? Yani çünkü aç kalmak yani hani yani, yani sürekli yani zannediyorsun. Yani misal olarak söylüyorum. Şimdi diyelim ki burada elektrik var. Şimdi namaz kılacağız, mesela ışıkları söndürüyoruz. Ya karanlıkta niye? Ya şimdi bak, bu bir başka bir şey oluyor. Başka bir şey oluyor, tamam mı? Ama biz normalde günde zaten iki kere yemek yiyoruz. Yani klasik dünyada, kadim dünyada iki kere yemek yiyilir. Yani üç kere yemek yoktur. Modern dünyada üç kere yemek çıktı. Mesela kahvaltı bin dokuz yüz yirmilerden otuzlardan sonra Türkiye'ye geldi. Kahvaltı kültürü yoktu. Çünkü sabahleyin Türk toplumu çok kuvvetli yemek yerdi. Yani yani Türk toplumu dedim bütün yani Türkiye'dekiler hepsini kastediyorum. Arada bir böyle bazen uyarılar geliyor ya bizi kastetmiyor musun falan gibi. Hepsini kastediyorum. Şimdi burada mesela şey çünkü kuvvetli yemek yiyip tarımda çalışma var, tamam mı? Şimdi oruç, oruç ne demek? Mesela oruç yemek yememek demek, tamam mı? Yemek yememek, tamam mı? Arkadaşlar ya yemek yemeyerek nasıl ibadet olacak? İnsanlar bunu anlayamayınca o zaman oruca eklemeler yapıyorlar. Oruç nedir? Sabırlı olmaktır. Oruç nedir? Merhametli olmaktır. Oruç alakası yok. Onların her biri bağımsız ibadet. Hemen bak yani mesela sadece mesela oruç üzerine mesela düşün bak şimdi Ramazan ayı geliyor. Sadece bunu düşünün. Yemek yememekmiş. Oruç yemek yememekmiş. Bak namazı söyleyeyim size bak şimdi. Nama, namaz nedir mesela? Şimdi bunların ne olduğunu anlayabilmek için hakikaten derin tefekkür gerekiyor. Yani konu üzerine düşünmek gerekiyor. Tamam. Mesela namaz nedir? Bak ben size söyleyeyim, çok basit bir şey. Namaz nedir? Şimdi aklınıza gelecek işte abdest alıyoruz şu. Bunlar detay. Detay. Namaz aslında iki rekattır. Fiilen iki rekattır, tamam mı? Diğerleri de o iki rekatın eklemlenmesidir. Yani aslında bir rekattır. Çünkü biri de ötekinin tekrarı. Bir rekat. Bir rekatta ne yapıyorsunuz bak. Namazda sadece şu vardır. Ayakta duruyorsun. Namaz bu kadar. Ayakta durmak.
Hareket bu. Ayakta durmak, tamam mı? E Kur'an-ı Kerim okuyorsun. Kur'an-ı Kerim ayakta durmanın ne olduğunu anlamadığımız için emredildi. Anlamayız yani ayakta durmak ne demek? Anlamayız yani. Mesela ayakta durmak ne? Yani biz şimdi niye hani yani şöyle düşün mesela hazır ol da duruyorsun, tamam mı? Hani, hani askerlik kültürüyle bakın yani değil mi? Erkekler için söylüyorum. Hazır ol da duruyorsun. Şimdi ben hazır, hazır ol da dinliyorum. Hazır ol. Tamam mı? Hazır. Ya bu niye duruyorsun? Hakikaten şimdi hani askere gittiğin Allah Allah her şey bir tuhaf tuhaf geliyor insana. Şimdi ben böyle ben niye duruyoruz böyle, tamam mı? Şimdi böyle niye duruyorsun? Bu bir tanımlamadır. Yani senin bir üst irade olduğunu, benim senin karşında yetkili olmadığımı tarif ediyorum. Yani bir sözleşme yapıyoruz. Yani ayakta durarak bir sözleşme. Namaz bu kadardır. Ondan sonra mesela rüküye gidiyoruz. O, onun nedeni başkadır. Yani saygıdan dolayı eğilmek değildir. O rükûnun sebebi hayvanların ayakta duruşunu taklit etmektir. Yani hayvanların hareketini taklit etmektir. Çünkü hayvanlar yatay, böyle dururlar. Daha sonra secdeye gidiyoruz. Secde de ayakta duruştur ama bitkilerinki. Yani bitkiler kökleriyle var oluyor. Şimdi biz hayvanı, bitkiyi ve kendimizi taklit, yani kendimizi temsil, hayvanı ve bitkiyi taklit ederek bir hareketle ayakta duruyoruz, tamam mı? Namaz budur şimdi. Fakat şimdi bunun ne olduğunu anlamadığın için başlıyorsun işte namaz tesbih çekmek, subhanallah demek, ötekin demek, berikin demek falan filan. Namazı izah edemiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Namazı izah et. Şimdi bu nedene mesela diyelim ki hac, bak bir de hac söyleyeyim. Mesela hac, hac normal iki şeydir. Bir, yani sanki şöyle mesela Cenab-ı Hak sana bir zaman verdi ve bir mekan belirledi. Şurada bu, şimdi Allah her yerde, senenin bir günü bu kural bozuluyor senin için. Sana bir yerde buluşma sözü veriliyor. Arafat'ta. Oradayım ve şu gün. Tamam, orada duruyorsun. Bak şöyle duruyorsun. Ne kadar duruyorsun? Hiç önemli değil. Durduk. Durduk, anladık şimdi. Çok memnun olduk. Şimdi Kabe'ye gittik, tavaf ederek memnuniyetimizi gösterdik. Hac bu kadar. Fakat şimdi modern dünyada şimdi her şey birbirine karıştığı için buradan pasaport <laughs> alıyorsun, icaze şey e, vize alıyorsun, paraları yatırıyorsun. Al, neredeyse altı ayını alıyor. Hep böyle bir hac meselesi. Haccın en temel meselesi olan Arafat'ta durmayı anlayamıyorsun. Gidiyorsun orada dua ediyorsun, ağlıyorsun, sızlıyorsun, geliyorsun, tamam mı? Konuyu anlayamıyorsun. Şimdi bu nedenle bu mesela Ramazan, yani ibadet meselesini bir Allah insan ilişkisi olarak biraz düşünmemiz lazım. Ya biz hakikaten ne yapıyoruz? Mesela yemek yemiyoruz. Ne yapıyoruz yani? Ne yapıyoruz? Bunları biraz düşünmemiz lazım. Bunları düşünürken o zaman Allah'la iliş- yoğun ilişkimizi fark edeceğiz. Hakikaten yani Cenab-ı Hak ne, yani ne kadar nimeti varmış da fark etmiyormuşuzu fark edeceğiz. Başa dönelim tekrar. Şimdi dedik ki mesela merhamet, tamam mı? Normal şartlarda yani herhangi bir yerde hoca şunu böyle şöyle anlatır. Yani bir hoca ne kadar merhamet ederseniz Allah'ı o kadar ta- tanırsınız. Tamam mı? Ne kadar cömert olursanız Allah'ı o kadar tanırsınız. Ne kadar işte yani başka hani vasıflarından düşünelim diyeyim. Mesela Rezzaktır Allah. Siz de ne kadar insanlara rızık verirseniz, aktarırsanız Allah'ı o kadar tanırsınız. Ben şimdi tersinden başlıyorum. Diyorum ki hayır. Önce siz kendinizi bir fark edin.
Ha, ben merhamete ne kadar mazhar olduysam, tamam olduysam ben Allah'ı o kadar tanırım. Yani diyeceğim ki yani bak, peki sen kendinden ne kadar mazhar olduğunu ne kadar fark edeceksin? Şöyle, yani misal olarak söylüyorum, tamam mı? Şimdi diyelim ki hani evi su basmış, kovayla su boşaltıyorsun. Kovayla dışarıya su boşaltıyorsun. Tamam mı? Şimdi su da komşunun bahçesine gidiyor, ağacı sulanıyor, toprağı sulanıyor. Vay çok teşekkür ederim valla tam biz de bunu bekliyorduk diyor. Halbuki senin derdin o değil. Senin derdin evi tahliye etmek. Anladın mı? Yani, yani biz birisine cömertlik yaparken mazhar olduğumuz cömertlikleri fark etmek için biz bunu yapıyoruz. Tamam mı? Yani kimse iyilik yap. Çünkü aksi halde Allah kulları birbirlerine muhtaç şey kılardı. Bağımlı kılardı. Yani bir defa temelde Cenab-ı Hakk'ın bizi bağımsız, müstakil ve ferdiyet üzere yarattığını bilmemiz lazım. Yani bireysellik üzere yarattığını bilmemiz lazım. Ve dinin bunu yücelttiğini anlamamız lazım. Dönelim şimdi. Bu bakımdan Cenab-ı Hakk'ın esması güzeldir. Yani iyidir. Şahit ben. Ben buna şahidim, tamam mı? Şimdi ama benim buna şahitlik edebilmem için zihnimde annemden, babamdan, ailemden, çevremden, kendi heva ve hevesimden, kendi temayüllerimden öğrendiğim çok geniş bir iyi ve kötü skalası var. Yani benim için iyiler şunlardır, benim için kötüler şunlardır, olmazsa olmazlar şunlardır, hiç olmaması lazım gelenler şunlardır, tamam mı? Bunun şöyle birbirine bir karmaş, böyle bir birbirine girmesi lazım. Yani bir karışması lazım, tamam mı? Yani bir bakacaksın ki o zaman ol, yani şu mesela telefon olmazsa olmaz diyor, olmazsa da olur. Şimdi bir, par <laughs> bir parantez. Şimdi meslekte e, yani bir şey üretebilmek, bizim meslek çok zahmetli bir meslektir. Yani bakmayın böyle anlatıyoruz anlatıyoruz ama hakikaten akla karayı seçiyorsun. Ondan sonra bu şey kamera açık değil mi? Şey şey mikrofon açık. Ha tamam. Ha. Neyse. Şimdi e, az şu kitabı da şimdiden sana vereyim. Bak sonra vazgeçerim. Yani dersin sonuna doğru cimriliğim tutar. Yani insanların gözü önüne yani, yani bak riyakarlık da yani hani yani sonra baş başa kalırız vermem falan. Kamera yok veremem falan gibi. Ondan sonra <clears throat> Asu sağ olsun hakikaten bu sene sıkıntımızı çekti burada. Neyse. Şimdi e, pardon. Şimdi meslekte hakikaten şimdi çok zorlanıyorsun. Bundan dolayı böyle bir şey yapıyorsun. Yani çok önemli. Yaptığımız çok önemli. Gerçi yani Allah aşkına yani, hani yani İbn Arabi'nin kitabını yapmak da önemli falan yani normalde. Yani ondan <laughs> vazgeçemeyeceğim yani ama ama şöyle hiç kimseye mesela hiç kimseye Allah biliyor. E, kitap için pro, televizyonda program yapıyoruz. Hocam dedi yani bunu okumalar için insan ne tavsiye edersiniz dedim. Bir şey tavsiye etmiyorum dedim. Bence okumalarına gerek yok dedim.
Ya hocam dedi, kitap için program yapıyoruz dedi. Dedim valla Kur'an-ı Kerim okusunlar, hadisleri okusunlar. Başka yani aa, bir kısmı da dedim isterse bunu okusun falan dedim yani. Yani gerek yok yani falan gibi. Neyse. Şimdi böyle kendimize böyle şey veriyoruz hani işte yani kendi kendini motive ediyorsun yani. Ondan sonra yani iş yapabilmek için hakikaten lazım değilim onlar. Belki de lazım değil işte öyle o zaman düşünmüşüz. Yani sen bunu yapmasan kimse yapamaz falan. Fakat sonra mesela yaş bir noktaya gelince şimdi şöyle bakıyorum mesela. Diyorum ki önceden şöyle yani meslekte şöyle bakarsın. Yani ben olmazsam olmaz. Şimdi şöyle bakıyorum. Olmazsan olur, hatta belki de pekala olur. Hem bak bakış değişiyor. Yani mesela bir ailede bir baba, tamam mı? Ya ben olmasam bunlar ne olur? Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel olur. Yani, yani sen orada var olmaya çalış. Yani alem kimseden dolayı noksanlıkla malul olmaz. Yani hiç kimseden yani, yani, yani ben olmazsam ne olur? Hiç başkası gelir. Yani alem kadar bak yani bütün bunu, bunu bak bundan hiç tereddüt etmeyin. Alem kadar kendini çabuk onaran hiçbir şey yoktur. Yani hemen yani hemen te, iki gün sonra her şey telafi edilir yani. Bak şuradan anlayacaksınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya peygamber ya bunun ötesi var mı yani? Ya peygamber. Dar-ı Beka'yı irtihal etti. İki gün sonra mevzu kapandı. Hazreti Ali anlayamadı ya ne oluyor dedi ya. Yani hakikaten şimdi Hazreti Ali o kadar yani, yani içerledi bu hadise ya. Ya ne oluyor dedi ya. Ya peygamber dedi ya bunun ötesi yok dedi ya peygamber dedi tamam mı? Fatıma, Hazreti Fatıma mesela ya peygamber bu dedi ya bunun ötesi yok dedi ya bu ne dedi ya. Bu ne biçim hayat ya? Yani Peygamber Efendimiz orada irtihal etmiş, Dar-ı Beka irtihal etmiş. İnsanlar şimdi başımıza kim geçecek? Çünkü hayat böyle bir şeydir. Hayat hemen kendini telafi eder. Yani an, yani şey gibi düşünün tamam mı? Yani böyle sıkışık bir kuyruk düşünün. Yani bir kişi buradan geçti. Hemen orası dolar yani. Bir daha ya bir dakika vallahi gitmemiştim geri döneceğim şimdi. Yoktur. Hayat kendini hemen telafi eder. Bu Cenab-ı Hakk'ın yaratıcı olmasının ve Cenab-ı Hakk'ın alemin maliki olmasının bir sebe- nedenidir. Daha doğrusu bir sonucudur. Yani Allah malik olduğu için alemde boşluğa müsaade etmez. Bir, iki, alemde kimseye yani hani böyle oldu yani yani kimseye iki kişilik yer vermez. Herkesin yeri tektir. Kalktın. Yani şimdi bazen hani evde şimdi kendimi yani düşünüyorum mesela ben ben olsam çocuklar bir, bir şey olmaz yani. Belki de daha iyi olur. Bilemezsin. Onun için mesela sonra kendime şöyle dedim Ekrem dedim. Yani Allah e, yani yani <laughs> alemde yani ben olmazsam ne olur cümlesinin Cenab-ı Hakk'ın karşısında bir anlamı yok. Sen olmazsan olur, hatta gayet iyi de olabilir. O zaman sen orada bulunmaya gayret et. Kendini bu kez alacaklı görmek yerine borçlu görmeye başlıyorsun.
Tamam yani şimdi bakın ben bunu çok önemserim ve mesela hani Türk toplumunda şimdi böyle hani böyle şimdi bir insanlar birbirleri nerede konuşuyorlar? Yani o Twitter buralardan konuşuyor, tamam mı? Şimdi Türkiye'de insanların müşterek bir akıllarının olması lazım. Yani deyim gibi, atasözü gibi, evet. Ha, bir ortak akıllarının, evet, müşterek ortak bir akıllarının olması lazım. Yani bu şu demek, herhangi bir ailede yetişen bir çocuk bunun bir aklı olması lazım. Mesela bir eğitim kurumuna giden, tamam mı? Yani bir ilkokula gitmiş mesela, ortaokula ya da askerliğe gitmiş. Yani müşterek yaptığımız yerlerde ya da diyelim ki işte ne bileyim hani Eminönü'nde tezgahtarlık yapmış. İşte bilmem e, şey yerden bilmem işte çorap satmış, bilmem ne satmış, tamam mı? Herhangi bir, yani hayatın herhangi bir yerinde müşterek olarak yani bulunduğumuz durumlarda buradan bir akıl öğrenmesi lazım. Yani bir akıl. Bu akıl nedir? Bu akıl şudur. Yeryüzünde olmazsa olmaz diyebileceğimiz hiç kimse yoktur. Bak eğer bu böyle olursa mesela şu, şu ülkede gerginliklerin büyük kısmı çözülür. Olmazsa olmaz bir şey yoktur. Yani bak, mesela bunun istisnası nübüvvettir. Peygambere imandır. Ama onun dışında bir insan olarak mesela Abdülkadir Geylani olmazsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ne olur? Hiç yani hani yani eğer Abdülkadir Geylani bir kez dese, yani ben olmazsam ne olur diye bir kez düşünse Abdülkadir Geylani olamazdı. Bunu anlatmak için mesela ben şöyle bir örnek veririm. Ee, şimdi <clears throat> Peygamber Efendimiz e, <clears throat> şimdi bu Nasr suresi geliyor, işte başka bir iki ayet-i kerime geliyor falan. Yani şeyi tezgaha topluyor. Yani gideceğim diyor. Anlıyor. Şimdi o dönemde İslam Hicaz'a yayıldı ama o kadar zayıf bir etkiyle yayıldı ki. Yani, yani şöyle düşünün mesela altı yüz yirmi sekizde Hudeybiye Anlaşması oldu. Peygamber Efendimiz altı yüz otuz ikinin başı falan işte orada Diyarbakır'a irtihal etti. Yani üç buçuk sene falan. Hudeybiye Anlaşması'nda Hudeybiye'de Müslüman erkekler bin beş yüz kişi. Yani bin beş yüz kişi Mekke'ye doğru gidiyor. bin beş yüz ya. Yani değil mi? Yani, yani bin beş yüz yani. Yani, yani, şu, yani, yani şu, şuradaki siz anladın şu kadar katı yani. bin beş yüz kişi, tamam mı? Ondan sonra Hudeybiye Anlaşması olduktan sonra ve Medine böyle bir şey kazanınca, yani Peygamber Efendimiz yani Mekke geriye adım atınca çevredeki bütün kabileler akın akın Müslüman oldular. Şimdi Müslüman oldular ama adları Müslüman henüz. Yani ortada bir şey yok. Geriye de dönebilirler. Şimdi böyleyken yani Hicaz'a yayıldı ama bu kadar zayıf bir bağla yayıldı. Şimdi insanlar şimdi hani yani İslam tarihini tabii doğru anlamalar lazım. Mesela Veda hutbesinde diyelim ki yüz yirmi bin sahabi vardı. Ya yüz yirmi bin sahabinin adı sahabi. Normalde orada diyelim ki üç yüz tane sahabi vardır. Bu kadardır yani. Nereden olacak yani yüz yirmi sahabi? Yani Peygamberimiz nerede eğitti yani? Okullarda mı? Şimdi bazı böyle hani böyle tarikatlarda falan işte bir nazarla öyle şey olur mu ya? Öyle şey olur mu? yüz yirmi sahabi nereden olsun?
Anladın mı? Yani, yani, yani cümleleri yani doğru kullanmamız lazım. Doğru anlamamız lazım. Şimdi böyleyken yani Peygamber Efendimiz böyle hani gitmeye gönüllü yani hani yani bıraksalar gideyim, tamam mı? Böyle falan. Ondan sonra ben şimdi diyorum ki hani o dönem mesela Müslümanlarda ne, Müslümanlar kendi aralarında ne konuşmuş? Yani Allah peygamberimize uzun ömür versin filan. Allah Allah. Bu kadar şimdi sahabe böyle dua etse dua kabul olur herhalde filan, değil mi? Belki böyle de dua etmemişlerdi, bilmiyorum. Ya da peygamberimiz mesela. Deseler ki yani peygamberimize yani sahabe konuşsa. Sahabe şöyle der. Ya Resulallah şöyle bir beş sene daha olsa yani bir beş sene daha yani Hicaz'a falan yani milli birlik ve beraberliğe en muhtaç <laughs> olduğumuz zamanlarda yani senin gitmen bizi bitirir, tamam mı dense. Peygamberimiz bıraktı gitti yani hani Darbeka'ya irtihal et. Neden? Çünkü peygamber kendini de böyle vazgeçilmez yani olmazsa olmaz görmüyor. Neden? Çünkü bu Allah'a kalmış yani. Allah murad ederse olur, olmasa etmezse olmaz. Yani kişiyle ilgili bir şey değil. Şimdi bugün mesela bence yani benim şahsi kanaatim bir de herkesin kendine böyle bakması lazım. Yani imkan dünyasında zorunlu varlık olmaz. Tamam, zorunlu varlık yani olmazsa olmaz varlık Allah'ın vasfıdır. Yani bir tek Allah'ın adı. Yani olmazsa olmaz. Tamam hani yani bir ara böyle vardı münasebetsiz şeyler vardı işte olmasaydın olmazdı falan. Saçma yani. Yani zekaya hakaret, ahlaka hakaret. Böyle bir şey olmaz yani. Böyle bir cümle söylenemez yani. Müslümanlar bunu peygamber için de söylemezler. Böyle cümle söylenemez. Yani kimsenin hakkı yoktur yani. Ve bu zekaya hakarettir. Yani ne demek ya, böyle şey olabilir mi? Yani hiç herhangi bir insan kendisini olduğundan daha fazla görmesi bir tedavi edilmesi gereken bir şeydir. Yani bir takıntıdır yani. Normal göreceksin. Kendini normal şartlarda mütalaa edeceksin. Tamam. İlk mesela bizim temel özelliğimiz olmazsa olmaz yoktur. Her şey olabilir. Bu nedenle mesela hani insanlar neden masalı severler, hayali severler? Çünkü hayalde her şey olabilir. Hem masalda her şey olabilir. Gerçek odur. Yani gerçek her şeyin olabileceğidir. Hem yani yani hani seneye diyelim ki mesela burada tekrar buluşabiliriz. Hiçbiriniz olmaz, ben olabilirim. Hepiniz olur, ben olmayabilirim. Mümkün. Çok mümkün yani hani. Yani çok mümkün, tamam, bu mümkün. Ve bundan yani hayat bir şey kaybetmez. Yani şey böyledir. Yani sistem bunun üzerine kuruldu. Bu nedenle şimdi buradan bir özgürlük alanı çıkar. Yani eğer zorunlu mesela şeyler yoksa yani hani şimdi bu insanın kıymetini bilmemek değil. Aslında insanın tam olarak kıymetini bilmek demektir. Yani mesela bir bardağın kıymetini bunu masa gibi düşünerek bilemeyiz. Bir bardağın kıymetini bir bardak olarak bildiğimizde akıllı insan oluruz. Ama bir bardağın kıymetini bir çeşme gibi bilmeye kalkarsak biz hem akılsız oluruz hem onun kıymetini yanlış bir yerde buluruz. Yani şöyle söyleyeyim, ister kendimiz ister dünyada herhangi birisi, herhangi bir varlıkla ilgili olsun. Bir kişi olduğundan fazla büyütüldüğünde yapılan ilk saygısızlık o kişiye karşı yapılmıştır. Yani bakın tekrar altını çizeyim. Şimdi <clears throat> insanlar e, şimdi şöyle bir örnek vermiştim ben bir konuda.
Ee, şimdi Hristiyanlar Hazreti İsa'yı uluhiyete taşıdılar. Ondan sonra Hazreti Meryem'e ise Hristiyanların bir kısmı ve sonra Yahudiler iftirada bulundular. İffetiyle ilgili. Ben şimdi, şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu şeyle ilgili yani Hazreti İsa ile ilgili, İsa ile ilgili falan. Normalde baksan böyle bir kadın gururuyla falan baksan ya Meryem'e daha büyük iftira edildi gibi. Tamam yani böyle yani düşünebilirsin değil mi? Yani, Mer yani iffet falan yani. Çünkü diğerine olan ne? Diğerini aslında yücelttiler yani. Yüceltmenin yani bir şeyi olduğundan fazla düşünmenin tıpkı onu aşağılamak gibi bir aşağılama biçimi olduğunu biz burada öğrendik. Yani bu olayda öğrendik. Yani bir şeyi yüceltmek, tamam mı? Yani olduğundan fazlaya yüceltmek. Yani bu bir akıl hastalığıdır. Bu bir patolojidir. Bunu biz bu hadisede öğrendik. Mesela bunu hani çeşitli yerlerde söyledim, çeşitli derslerde anlatmaya çalıştım. Mesela desem size ki, yani, hak, yani değil mi? Yani bir şey olarak düşünün. Hazreti İsa'ya böyle dediler, Hazreti Meryem'e böyle dediler. Hangisini daha büyük bir iftira olarak düşünürsünüz? Şimdi insanın ilk aklına gelen Meryem'inki oluyor. Çünkü Meryem'e iffetli bir kadına iffetsizlik iftirasında bulundular ve onu hakaret ettiler değil mi? Normal böyle. Hazreti İsa'nınki falan. Ama Cenab-ı Hak Hazreti İsa'nınkinden dolayı yani onlar müşrik oldu, onlar kafir oldu, onlar bilmem ne oldu falan filan diyor diyor. Niye? Çünkü e, şimdi Meryem mi Allah karşısında çok haya eder Hazreti İsa mı? Böyle bir sözden. İlah diyorsun. Yani ben size ne dedim ki siz bana ilah diyorsunuz?